iki yüz elli bin kişi şu anda benim konuşmamı dinliyor ve benim arkamda. Bir zaman bu şekilde görmediniz. Çelik yelekli, kasklı, silahı hazır bir vaziyette.
Tamam, şimdi buna buna gerek var mı bu tartışmaya, bu konuşmaya? Burada, cenazede.
Lütfen konuşmama müsaade edin. Dört ay boyunca siz konuştunuz, şimdi bizim konuşma zamanımız. Çünkü şehit bizim şehidimiz. Bingöl'de katledilen abilerimiz, kardeşlerimiz bizim meslektaşlarımız. iki yüz elli bin kişi şu anda benim konuşmamı dinliyor ve benim arkamda. Burası Diyarbakır. Şimdi size söyleyeceklerim, cenazeyi yetmiş beş metrelik yoldan alarak bizim eşliğimizde kesinlikle konvoyda siren sesi, korna sesi, herhangi bir işaret, terör örgütünü afişe edici hiçbir şey görmek istemiyor. Olduğu anda durdurulacak ve müdahale olacak. Serhildan'ın ne olduğunu siz bize öğrettiniz. Biz de size Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin parçalanmayacağını, yıkılmayacağını biz size öğreteceğiz.
Kimse.